Luke ile tanıştığım ilk günler diğer çalışanlardan farklı olduğunu hissettim. Garip görünmeden nasıl açıklayacağımı bilmiyorum ama hareket tarzında sanki fabrikaya tam olarak uyum sağlayamıyormuş gibi bir şey vardı. Birkaç hafta önce gece vardiyasında işe alındım. Tıpkı benim gibi ikimiz de Amazon'un devasa depolarından birinde saatlerce aralıksız kutu paketliyorduk. İş tekrarlayıcıydı ama iyi para kazandırıyordu. Bu yüzden şikayetçi değildim. Luke sessizdi, işini iyi yapıyordu. Başını öne eğdi ve işini çoğu insanların aksine sessizce yaptı. Molalarda pek konuşmazdı veya ekip konuşmalarına katılmazdı. Onu her gördüğümde beni rahatsız eden bir bakışı vardı. Beni izlediği hissine kapılırdım. Doğrudan bana bakmıyordu ancak her dönüp kontrol ettiğimde sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi işine dalmıştı. İlk bakışta bunun benim paranoyam olduğunu düşündüm. Sonuçta hepimiz on saatlik vardiyalar boyunca o fabrikada kapalı kalmıştık. Ve yorgunluk sanki bize oyun oynuyordu. İlk birkaç gün ona yaklaşmadım ve ihtiyacım da olmadı. Mekanın dinamikleri açıktı. İşini yapıyordun. Başka bir şey yapmıyordun. Mola veriyordun ve kimseyi rahatsız etmiyordun. Ama en yakın iş arkadaşım Tom aynı şeyleri fark etmeye başladığında her şey değişti. Tom'un yıllardır fabrikada çalıştığını fark ediyordum ve bir şey olursa bu onu kesinlikle rahatsız ediyordu. Bu bir şeylerin yanlış olduğunun işaretiydi. Bir gece kahve içerken bana sordu. O ana kadar sadece ben fark etmiştim sanırım. Başımı salladım. Fazla ilgi göstermemeye çalışarak ama ses tonunda beni günlerce rahatsız eden bir şey vardı ve gerginlik arttı. Luke hala garip davranıyordu. Ama şimdi daha belirgin görünüyordu. Vardiyadan sonra gereğinden uzun süre kalmadığını fark ettim. Koridorda asılı duruyordu. En kötüsü de daha kişisel hale geldiğini hissediyordum. Soyunma odasında, kafeteryada ve hatta tuvalette olduğum yerlerde bile görünmeye başlamıştı. Her zaman kenarda duruyordu ama bir gün ben izlerken oradaydı. Tom çalışıyordu. Telefonuna garip mesajlar almaya başladığını söyledi. İlk başta sembollerle ve karışık harflerle dolu kısa mesajlar olduğunu düşündü. Şaka gibi bir şeydi. Ama sonra örtülü tehditler almaya başladı. En kötü yanı mesajların bilinmeyen bir numaradan gelmesiydi ve onları takip etmenin bir yolu yoktu. Tom endişeliydi ama önemsiz göstermeye çalıştı. Hiçbir şey anlamamıştım ama bir şeylerin yolunda gitmediği konusunda daha fazla görmezden gelemedim. Luke'un bana ve Tom'a bakış şekli neredeyse müdahaleciydi. Bir gece vardiyadan ayrıldıktan sonra Tom bana Luke'un onu arabasına kadar takip ettiğini söyledi. Hiçbir şey söylemeden onu sabit bakışlarla takip etti.
Gözlerini ayırmadı. Tom kolayca irkilen bir adam değildi. Ama o gece onu her zamankinden daha gergin gördüm. Ne yapabilirdik? Birinin bize garip baktığını iddia ediyorum. Hiçbir şey yoktu. Bir şeylerin olup bittiğine dair kanıt yoktu. Ancak daha sonra ne oldu merak edebilirsiniz. Nefesimizi kesti. Tam o gece Tom sorunu görmezden gelmeyi bıraktı. Onunla mola odasında çok kötü bir ruh halinde karşılaştı. Bana evde çok kötü bir gece geçirdiğini söyledi. Karısıyla kavga ettiğini, iş yerinde taciz edilmek istemediğini söyledi. Tom bana onunla yüzleşmek ve eğer onu neden taciz ettiğine dair iyi bir açıklama yapmazsa onu zor yoldan ikna etmek istediğini söyledi. O an her şeyin bittiğini ve adamın saatler sonra bizi yalnız bırakacağını düşünmüştüm. Tom fabrikanın tuvaletlerinden birinde ölü bulundu. Mücadele belirtisi yoktu. Kan yoktu. Bir kriz geçirdiğine dair hiçbir belirti yoktu. Sanki aniden ölmüş gibi görünüyordu. Sanki aniden ölmüş gibi görünüyordu. Kalp durması dediler. Herkes farklı şeyler teorileştirmeye başladı. Ama hepsi yanlıştı. Tom'un ölümünden sonra onu kalp krizi geçirtecek kadar korkutacak veya sinirlendirecek bir şeyin ne olduğunu merak ediyordum. Fabrikadaki atmosfer büyük ölçüde değişti. İnsanlar fısıltıyla konuşuyordu ve hiç kimse doğrudan bir şey söylemese de herkes bir şeylerin doğru olmadığını biliyordu. Luke Tom öldüğünde her zamanki gibi mesafeli ve tuhaf bir tavır takındı. Luke bir hafta ortadan kayboldu ve geri döndüğünde hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Tom'un ölümünden etkilenmiş gibi görünmüyordu. Ve etkilenmişse bile bunu çok iyi sakladı. O günden sonra hayatım değişti. Sanki bir cehennemde yaşıyordum. Tom'la olanları düşünmeden duramıyordum. Ve en kötüsü de sanki benmişim gibi hissediyordum. Sıradaki ise Luke'un beni daha sık ve daha belirgin bir şekilde takip ettiğini fark etmeye başladım. Onu soyunma odasındaki koridorlarda, fabrikanın en tenha yerlerinde bile görüyordum. Orada olmaması gerektiğini bilmiyordum. Ama bana asla bir şey söylemedi. Her şeyiyle bana kanımı donduran o boş ifadeyle bakıyordu. Artık dayanamayacağım bir noktaya geldim. Müdüre şikayette bulundum ve ona Luke'un beni taciz ettiğini, davranışlarının garip olduğunu ve kendimi kötü hissettiğimi söyledim. Onunla çalışmak güvenli değildi. Ama yönetici beni ciddiye almadı. O tuhaf bir adam ama işini yaptığı sürece bir sorun göremiyorum. Vardiyam bittikten sonra bir gece fabrikada daha uzun süre kaldım. O anı önlemek için sonunda dışarı çıktığımda otoparkta Luke ile karşılaşmak zorunda kaldım. Onu gördüm Uzakta duruyordu. Bana doğru bakıyordu. Midemde bir düğüm hissettim. Ama görmezden gelmeye çalıştım. Hızla arabaya doğru yürüdüm. Ama yolun yarısına geldiğimde arkamda telaşlı bir ayak sesi duydum. Ama yolun yarısına geldiğimde arkamda telaşlı ayak sesleri duydum. Luke'un bana doğru koştuğunu görmek için tam zamanında döndüm. Saniyeler içinde tepki verecek zamanım oldu. Üzerime geldi. Bana acımasız bir güçle vurdu. Beni yere fırlattı ve ayağa kalkmadan önce kaburgalarıma tekme attı. Nefesimi kesti. Net bir şekilde hatırladığım tek şey onun yüzünde nefret yoktu. Gözlerinde öfke yoktu. Sadece sanki yaptığı şey dünyadaki en doğal şeymiş gibi rahatsız edici bir sakinlik vardı. Elimden geldiğince ayağa kalktım ve kendimi savunmaya çalıştım. Ama işe yaramadı. Luke benden daha güçlüydü. Bana baktı, boynumdan yakaladı ve beni park halindeki arabalardan birine fırlattı. Darbe çok güçlüydü. Tüm vücudumda hissettim. Ama korku beni uyanık tuttu. Sendeleyerek ayağa kalktım ve o zaman ilk kez konuştu. Tek bir şey söyledi. Gülmemeliydin. O sözler kafamda yankılandı. Birdenbire her şey anlam kazandı. Onun gelişinden bir gün önce Tom ve ben Luke'un ilk gününde yanlış bir işlem yapmasına gülmüştük. Ve Tom'u sadece güldüğü için mi onu öldürdü bilmiyordum. Adam aniden gömleğini çıkardı. Vücudu dövmelerle kaplıydı. Herhangi bir dövme değildi. Şeytani dövmelerdi. Pentagram ve şeytani semboller vardı. Bu adam çok korkutucuydu. Arkadaşınızın ölmeden önce gördüğü son şey buydu. Biraz aşırı tepki verdi. Ama itiraf ediyorum, ortam çok gerginleşmişti. Ona ailesinin peşinden gideceğimi söyledim. Ne olduğunu anlamaya vaktim bile olmadı. Karnıma öyle bir yumruk attı ki geriye doğru düştüm ve neredeyse bilincimi kaybediyordum. Ama arabaya koşacak gücü buldum. Nefes almakta zorluk çekiyordum. Kaburgalarımdaki ağrıdan dolayı korku beni sürükledi. Arabaya binmeyi başardım ve motoru çalıştırdım. Tam Luke benden birkaç adım öteye gelmişti ki arkama bakmadan hızlandım ve olabildiğince hızlı bir şekilde park yerinden çıktım. Eve varana kadar araba kullanmayı bırakmadım. Kendimi odama kilitledim. Titreyerek olanları anlamaya çalışıyordum. Ne yapacağımı bilmiyordum. Polisi aradım. Onlarla bir iş arkadaşım tarafından saldırıya uğradığımı söyledim. Kesinlikle onu araştıracaklardı. Ama Tom'un ölümü zaten kapatılmış bir dosyaydı. Ve sadece bana saldırdığı için bu adamı tutuklamayacaklardı. Bundan sonra ne olacak? Serbest bırakılmıştı. Ben de Luke'u bunu bildirirsem neler yapabileceğinden çok korkuyordum. Fabrikada bir daha işe dönmedim. Haber vermeden işimden istifa ettim. Telefon numaramı değiştirdim. Hatta şehir değiştirdim. Ama her gittiğimde korkum geçmiyor. Sokakta birinin beni takip ettiğini hissedebiliyorum.